Şimdi 34. ayete geldik. Yani Hz. İsa'nın doğumu değil, ikinci olarak Hz. Meryem'in çocuğunu alıp tekrar kavminin yanına dönmesini milat olarak kabul etmişlerdir. O yüzden 5 yıl 4 aylık bir fark vardı. Şimdi 34. ayette işte bu onun hakkında şüphe ettikleri Meryem oğlu İsa'nın hak sözüdür. Yani ne Yahudilerin söylediği gibi o işte zina sonucu dünyaya gelmiş bir aşağılama, bir indirgemeci bakış doğrudur. Ne de Hristiyanların yaptığı gibi o Tanrı'nın oğludur şeklinde aşırı yüceltmeci ve şirk içerisine bulaşmış bir söz doğru değildir. Asıl doğru olan, hak olan bu anlattıklarımızdır, bu özet olandır şeklinde Meryem Suresi 34 tamamlanmıştı. Şimdi bu aşırı yüceltmeci bakışla ilgili ayetleri okumaya devam edeceğiz 35'ten itibaren. Şimdi Hz. İsa'nın orijinal ismi Yeşu'dur. Arapça İsa olarak bu isim geçmiştir. Grekçe'de ise İsa'ya Kris diyorlardı. Kris. Hz. İsa'yı izleyenlere karşı onların düşmanlarının koyduğu isim de Hristiyandı. Yani şimdi günümüzde kullandığımız bu Hristiyan ifadesi aslında İsa'cı manasında Hz. İsa'yı takip edenlere düşmanlarının koyduğu bir isimdi. Fakat bu isim maalesef zaman içerisinde Hristiyanlar tarafından da benimsenmiştir. Şimdi bu aşırı yüceltmeci tavra 35. ayette şöyle okuyoruz. Allah'ın bir çocuk edinmesi olamaz. O subhandır. Eksik ve noksan sıfatlardan münezzehtir. Bir evlat sahibi olması onun subhanlığına helal getirir. Ve devamı şöyle. İzgâde emren. Bir işin olmasına karar verdiği zaman. Allah bir işin olmasına karar verdiği zaman fe innema yekulu lehu kun feyekun. O takdirde sadece ona ol der ve o hemen olur mu? Hemen Evet, olmaya başlar.
Oluş süresine var.
Örnek Hz. İsa'nın doğumu. Allah Hz. İsa'nın babasız doğacağına dair bir hüküm verdi. Fakat Hz. İsa pat diye oldu mu? Çok sıkıntılı bir süreçle dünyaya geldi. Hz. Meryem'in çektiği sıkıntıları okuduk. Yani olmaya başladı. Oluş sürecine girdi. O yüzden kun feyekun ifadesi bu şekilde anlaşılmalıdır. Zaten bu feyekun fiili geniş zaman kipidir. Hem geçmiş hem gelecek hem de şimdiki zamanı içine alan bir kiptir. Bu ibare Allah'ın yaratma fiilinin devam ettiğini gösterir. Allah her şeyi yaratıp bir köşeye haşa çekilmemiştir. O sürekli yaratma halindedir. Kun feyekun, ol dedi, oldu değil. Ol dedi, olmaya başladı. Allah sürekli yaratmaya devam edendir. Yani yaratma dinamizm içerisinde sürüp gitmekte. Allah da tüm varlık ve oluşla ilgisini sürdürmektedir bu nedenle. Çünkü o el